Merhaba izleyiciler. Bir önceki videomuzdaki kalan bardaklarımız üzerine aynen devam ediyoruz. Değiştirmedik. <clears throat> Çünkü <clears throat> YouTube'un verdiği 3 dakikalık sürede bazen her şeyi anlatamıyoruz. Şu bardağımızı incelememiştik bir önceki videomuzda. Bu bardakta da yine tornalamadan önce ahşaba kenarını freze bıçağı ile yarık açıp oralara epoksi dökerek bekledik. Ertesi günde tornayı vererek bu şekilde epoksi detaylı, hatta şöyle içinden baktığımızda görebiliyorsak eğer ışıklardan ince zarif bir kenar yapısı vardır. Öyle kalın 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 bırakmıyoruz. Aşağı yukarı 2 milim falan et kalınlığı kalıncaya kadar ya da 2-1 milim arası et kalınlığı kalıncaya kadar inceltiyoruz bardakları. Bakmadığımız bardak zannederim baktık, hepsine bakmış olduk. Bunların üzerine isim de yazıyoruz işte eşe dosta arkadaşlara verdiğimiz bardaklara. Sapını montaj etmeden önce şunu yatay pozisyonda lazer makinemize koyuyoruz. Orada bu dönüyor. Dönen aparatı var. İsim, resim, figür. Genelde isim yazılıyor bunlara. Küçük, zarif bir şekilde şuraya ad soyad ya da ünvan yazıp hediyelik olarak ayarlıyoruz. Şuna bakın. Çamlı diş budak ağacı ama bu da beyaz çam. Ne kadar birbirine yakın tona sahip. Buna güzel bir lazer yazı çok hoş olur gövdesine ya da bir figür. Güzel gider. Evet, koyu olanlar yağlı, diğerleri epoksi kaplama. Teşekkür ederim. Hayırlı günler dilerim. Bir dahaki videomuzda, tasarımımızda görüşmek dileğiyle.